Bugün sizlere gene muhteşem lezzetli bir tencere yemeği hazırladım. Tavuklu karnabahar yemeği. Bakar mısınız? Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nefis bir tavuklu karnabahar yapacağız. Ben buraya malzemelerimi hazırladım. iki çorba kaşığı kadar sıvı yağ kullanacağız. Yarım karnabaharım var benim şurada. Yaklaşık altı yüz elli yedi yüz gram kadar. Bir tatlı kaşığı tereyağı kullanacağız. Şurada da iki yüz elli gram kadar tavuk göğsüm var. Tavuk bonfile. Onu da kullanacağım. Burada da sebzelerim var. Bir tane havuç, bir tane yeşil biber, yarım kapya biber çünkü çok büyüktü. İki diş sarımsak, bir tane kuru soğan. Şurada benim domates püresi var. Domatesi ben yazdan robottan çekip böyle pet bardakların içine koyuyorum. Dondurucumda saklıyorum. Yemeklerde kullanıyorum. Yarım limonumuz var. Onun da e, karnabahara biliyorsunuz kokusunu götürüyor. Çok güzel de bir lezzet veriyor. Salçalarım var. Bir tatlı kaşığı domates, bir tatlı kaşığı da biber salçası. Baharatlarım var şurada. iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, yarımşar çay kaşığı da karabiber ve kimyon. Öncelikle ben karnabaharımı çiçeklerine ayıracağım. Parçalayacağım. Yemeklik olarak dilediğiniz büyüklüklerde yapabilirsiniz. Öncelikle şöyle elimle bir ayırıyorum. Sonra da büyük olan parçalarını küçük küçük keseceğim. Çatala gelir şekilde, çok da minik minik değil. Çatala gelecek şekilde olsun. O zaman çok güzel oluyor. Ezilmesin. Karnabaharlarımı şöyle bakın ayırdım. Çok küçük değil, çok da büyük büyük de değil. Bu şekilde. Üzerine de su aldım şöyle. Ben şimdi diğer malzemelerimi hazırlayana kadar onlar suyun içinde beklesinler. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Tencereme iki çorba kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı tencereme alıyorum. Bunun erimesini bekliyorum. Tereyağımız erirken ben de şurada tavuklarımı doğrayacağım. Tavuklarım biraz dondu ama donken doğraması daha kolay oluyor. Dilediğiniz büyüklüklerde ben şöyle küp şeker kadar büyüklükte doğruyorum şimdi bunları. Bu arada tereyağımız da erisin.
Tereyağımız eridi. Üzerine doğradığım tavuklarımı alıyorum ve tavuklarımı suyunu salıp çekene kadar ben şimdi burada kavuracağım. Tavuklarımızı şöyle bir karıştıralım. Ağzını kapatalım. Biz de bu arada diğer sebzelerimizi doğrayalım. Soğandan başlayalım. Yemeklik doğrayacağım ben soğanımı. Çok minik veya iri de olmasın. Orta yemeklikte şöyle doğrayalım. Tavuklarımızı da bir karıştıralım. Güzelce renk almaya başladılar. Bu pişmeye devam etsin. Ben de bu arada kapya biberimi doğrayacağım. Şöyle küpler halinde gene doğramak istiyorum. Yemeğimizin içinde çok kaybolmasın. Şu şekilde küpler halinde doğrayalım. Çekirdeklerini çıkarttığımız yeşil biberimizi de şöyle tekrardan onu da dörde bölelim. Bunu da aynı şekilde küpler halinde şöyle doğrayalım. Hazır olsunlar. Tavuğumuza tekrar bakalım. Biraz daha pişmesi lazım. Çok aşırı kızartmayacağız ama biraz suyunu salıp çekmesi lazım. Sarımsaklarımızı da şöyle ikiye üçe bölüp onları da minik minik şöyle doğrayalım. Böylece bütün sebzelerimiz hazır olacak. Tavuğumuz kavrulana kadar bunlar da tamamlanacak. Havucumuzu da gene küp küp ben doğramak istiyorum. Aşağı yukarı hepsi aynı boyutlarda olsun. Bunu da böyle alalım. Aynı şekilde şöyle küp şeker halinde. Şimdi bütün sebzelerimiz hazır. Artık tavuklarımızın suyunu salıp çekmesini bekliyoruz. Bu arada onu da gene bir karıştıralım.
Bir iki dakika daha zaman verelim. Tavuğumuza bakalım. Artık yeterli. Suyunu saldı ve de çekti. Şimdi tavuğumuzun üzerine sebzelerimi ben hepsini de aynı şekilde vereceğim. Şöyle bir iki dakika kadar da bunlarla birlikte kavurmaya devam edeceğim. Birazcık su, onlar da suyunu salıp çeksinler. Pişmeye devam etsinler. Bu arada ben de karnabaharlarımı yıkadım. Onlar da kenarda beklesin. Sebzelerimizin de şöyle bir iki tur çevirdik. iki üç dakika kadar, fazla değil. Onlar da tamam. Artık üzerine salçalarımı alıyorum ben. Diplerini sıyıralım. Ziyan olmasın. Bunları da güzelce şöyle ortasında bir kavuralım. Bir iki turda bunları beraber çevirelim. Salçasını iyi kavuralım. Diğer sebzelere oranla lezzetlensin. Ve de iyi kavrulan salça midemizi asla rahatsız etmez. Şimdi bu pişmeye devam ederken ben de domates püremi içine veriyorum. Bunun ben şimdi yavaş yavaş erimesini bekleyeceğim. Domates çözülecek ve de içinde dağılacak. Ağzını da kapatalım. Domatesimizin erimesini bekleyelim. Ben şimdi limonumu da sıkıp hazır edeceğim. Karnabaharı verdikten sonra üzerine limonumuzu da vereceğiz. Yarım limon suyu yeterli. Limonu seviyorsanız daha fazla da ekleyebilirsiniz ama benim için yeterli. Tamam, şimdi limonumuz da hazır. Yemeğimize bir bakalım, kontrol edelim. Bakın domatesimiz erimek üzere. Bir parça kalmış. Çok güzel görünüyor şu anda. Rengarenk. Ve de inanın çok lezzetli bir yemek oluyor. Daha önce bu şekilde yapmadıysanız benim tarifimle mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bekleyelim, o da tamamen erisin.
Evet, yemeğimize bir daha bakalım. Tamam. Şu anda domatesimiz güzelce eridi. Artık üzerine ben yıkadığım karnabaharlarımı veriyorum. Bir iki turda bunlarla birlikte şöyle çevirelim. Karnabaharlarla çok kavurmamıza gerek yok. Şöyle bir iki tur çevirdik mi yeterli olur. Ve ben su kaynattım şimdi. Sıcak su vereceğim yemeğimin üzerine. Tamamdır. Artık yemeğimizin suyunu verelim. Bir litre kadar su yeterli olacaktır. Şöyle sebzelerin hizasında olması yeterli. Tabii ki daha sulu veya daha az sulu yapabilirsiniz. Sizin damak zevkinize kalmış. Benim için bu su yeterli. Yemeğimizin üzerine tuzunu ve baharatlarını da verelim. Aynı şekilde limon suyumuzu da verelim. Şöyle bir tur karıştırdıktan sonra artık yemeğimizi pişmeye bırakabiliriz. Çok güzel görünüyor şu anda. İnanın tadı da görüntüsü kadar güzel. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Artık ben yemeğimin altını, ağzını pardon kapatacağım. Ve de pişmeye bırakacağım. Evet. Yemeğimiz yaklaşık yirmi beş dakikada pişti. yirmi beş otuz dakika arası değişebilir. Benim yemeğim şu anda çok güzel bir şekilde lokum gibi pişti. Artık yemeğimin altını kapatıyorum ve on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. Evet, bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem yemeğimiz hazır. Karnabaharı sevmeyen birine dahi bu yemeği verseniz iddia ediyorum seve seve yiyecektir ve tekrar isteyecektir. Yemeğimden şöyle alıp bir tabağa size daha yakından göstermeye çalışayım.
Mükemmel oldu gerçekten. Tadı, tuzu, kıvamı her şeyi yerinde. Bakar mısınız? Lokum gibi kıvamıyla yemeğimiz hazır. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.